Günaydın millet, bir okul gününe tekrar hoş geldiniz. Şu an saat sekiz ve ben sabahları çok erken uyanabilen bir insan değilim. Daha çok gececi bir insan olduğumu düşünüyorum. Sabahları çok fazla beynim çalışmıyor. Şu an bu videoyu kaydediyorum ama yaklaşık on dakikadır düzgün bir şekilde konuşmaya çalışıyorum bu arada. Biraz daha konuşursam eğer okula geç kalacağım. Neyse, bugün bir okul günü arkadaşlar. Bugünkü programı söylüyorum sizlere. Birinci dersim var. Saat dokuz buçukta başlayan bir dersim var. Ve sonra dördüncü dersim var. Bu da demek oluyor ki benim yaklaşık üç saatlik bir aram oluyor. Ama bugün iş olmadığı için gece bir yemek yemeye gideceğim. Öyle bir plan yaptım bugün benim içimde. Bakalım planlar nasıl gidecek, hiçbir fikrim yok. Sabahları plan. Ya arkadaş ben ne boş yapıyorum şu an. Çok, şu an çok boş yapıyorum. Neyse, okula gidelim arkadaşlar. Şu an çok fazla boş yaptığımı fark ettim. O yüzden çok uzun konuşmadan ben okula koyayım en iyisi. Hadi okula gidelim. Evet millet, okula vardık. Şu an benim her zamanki gibi derse yetişmem lazım. Birinci dersin başlamasına yaklaşık on dakika falan kaldı. Hah, o yüzden de birinci derse gitmem gerekiyor. Birinci ders Asya ekonomisi. Bakalım nasıl beynim patlayacak. Okul size sabah orman yürüyüşü temin ediyor gördüğünüz gibi. Ama bugün ders yok mu acaba? Ari? Niye sınıf boş aga ya? Sınıfta kimse yok arkadaşlar. <laughs> Galiba ders yok. Hı hı. Evet millet, şu an birinci dersim bitti. Birinci dersimden sonra dersim yok. Onu, o boşluğu kütüphanede biraz kompozisyonum hakkında çalışarak ve online dersler yaparak geçiriyorum. Birinci dersim Asya ekonomisi hakkında bir dersti. Ve bu arada aslında burada iki saat durmayı ben istiyordum. Yani bu odada. Şu an okulumun, yani şu arkamdan belki biraz sesler geliyor olabilir. Şu an arkamda beş tane şirket falan bizim okulda online bir şekilde, yani biz böyle işler yapıyoruz, böyle çalışanlar alıyoruz diye bir sunum yapacaklar. Ve şu an onun ayarlamalarını yapıyorlar. Bakayım.
Ve şu an onun ayarlamalarını yapıyorlar. Görebilirsiniz belki arkada büyük bir ekranla buraya bir sürü öğrenci toplanıp şirketleri dinleyecek. Yani burada benim kalabilme saatim sınırlı oldu. Yani yaklaşık bir saat falan kalabileceğim burada. O yüzden online dersimi bitirmem lazım. Evet, yani ilk önce bir online dersimi yapayım ben. Ah, okey, online ders işim bitti. Ah, beynim akmış durumda. Online derslerin bir hafta zamanı var arkadaşlar. Bir hafta içi, içerisinde on, online ders yaparsan yani o derse katılmış oluyorsun. O yüzden de ben o yani online dersin çıkış günü ders yapmayan insanlardanım. Yani toplu hepsini yapıyor, yapan bir insanım. O yüzden böyle beynin patlaması olabiliyor. Ama bir sorun yok yani, ben alışkınım öyle. Ee, burada şirketler sunum yapacak demiştim sizlere. Bayağı sesli bu arada. Bayağı bayağı ses çıkıyor. O yüzden de ben bu odadan çıkıp herkesle böyle oda değil de normal bir kütüphane masasına geçmeyi düşünüyorum. Bu arada ben sizlere kütüphaneyi göstermediğimi düşündüm. Yani hafif bir gösterdim ama hani çok fazla kütüphaneyi göstermedim. O yüzden de biraz da kütüphaneyi göstermeyi düşünüyorum. Okulun en iyi yanı bu kütüphane bence. Onu da öyle söyleyeyim. Evet millet, burası normal bir kütüphane yeri. Tek bir oda değil de normal yani kütüphanenin kütüphane oluşu gibi bir şey, yani kütüphane yeri. Hmm, belki böyle göstersem daha iyi anlayacaksınız. Eğer buraya gelirsem biraz kısık sesle konuşmam gerekiyor. Kompozisyonum hakkında bir araştırma, tekrar araştırma yapmaya geldim buraya. Bakalım güzel kitaplar var mı? İlk defa okul kütüphanesinde araştıracağım bu, bu arada. Bakalım yani neler varmış. Neyse ben, ben gidiyorum. Kitap yokmuş arkadaşlar çok fazla. Yani başka kütüphanelere bakacağız artık da. Neyse bunları bir okumak lazım. Bunları okuyup özetlemem lazım. En azından öyle yaparak bir şeyler elde edebilirim diye düşünüyorum. Bakalım okuyalım neler varmış bilmiyorum daha okumadığım için. Belki bu kitaptan full kompozisyon yazabileceğim. Belli olmaz. Belli olmaz. Ha, yorucu bir gün.
Arkadaşlar bu kitaplar eski. Yani bin dokuz yüz doksan üçün dataları var bunda. bin dokuz yüz doksan üç. Bende bu kitap. Bakın bu kitap benden yaşlı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. <laughs> Ben doksan dokuzluyum. Evet arkadaşlar, şu an saat iki buçuk oldu. Yaklaşık şimdi şu kadar kitapları gözden geçirdim. Şöyle görebilirsiniz. Ee, kameranın altında da bir tane var. Biraz yükseklik olsun diye öyle yaptım. Benim beyin out. Yok. Bu gösterdiğim kitapların hepsini okumadım yani. Bu kadar kalınlıkta kitabı o kadar kısa sürede okuyamam. Yani düzgün bir data yok. Bunlar da iki bin on datalarıyla yazılmış olan bir kitap. O yüzden bilmiyorum yani. Başka bir şeyler düşünmem lazım. Yani biraz yazabildim ama finish'e kadar bayağı bir zamanımız var. Neyse ben bundan sonra İngilizce dersine gidiyorum arkadaşlar. Uf, yoruldum. Evet millet, şu an e, İngilizce dersim bitti. Ben şu an e, okuldan çıktım gördüğünüz gibi artık. E, bugün iş günü değil. O yüzden bugün okuldan sonra kız arkadaşımla buluşup bir e, akşam yemeği yemeyi düşünüyoruz. Bugün Japon yemeği yiyeceğiz arkadaşlar. Yani okonomiyaki yiyeceğiz bugün. Şimdi okonomiyaki ne diye soracak olursanız zaten bilenler biliyordur. E, onlar zaten ha okonomiyaki olduğu için bir sorun yok. Ee, gidince zaten göreceksiniz. Olay bundan ibaret. Ee, ben şu an kız arkadaşımı almaya gidiyorum. Ondan sonra da okonomiyaki yemeye gideceğiz. Yani şu an planımız öyle. Belki o gideceğimiz yer açık değildir falan. Olabilir böyle şeyler. O yüzden tam konuşamıyorum şu anda. Yani plan olarak okonomiyaki yemeye gideceğiz. Heh, ben de yollara koyuldum. Evet. Gidiyoruz. これまだお好み焼き何か見せてないか。なんか俺、恥ずかしくなってきた。 <laughs> Evet arkadaşlar, menü böyle görebiliyorsunuz. Şöyle bir menümüz var. Ee, ve okonomiyaki dediğim şey bu. Yani bundan ibaret. Yani gelince daha daha detaylı göstermeye çalışacağım. Ve böyle içine neler koyacaksınız falan görebiliyorsunuz. Ben şu an telefondan çekiyorum. Nasıl göründüğümü hiçbir fikrim yok. Ee, ve burası yeni bir yermiş. Yani bayağı güzel bir yer. Ee, böyle bir manzarası da var. Ve burada biz kendimiz pişireceğiz ee, gelen okonomiyaki'yi. Ve burada işte chopsticklerdir. Bu arada oturduğumuz yer arkadaşlar böyle yer yere oturuyoruz. Yani böyle içine gömmeli bir yer. Ayağım burada görüyorsunuz böyle biraz buraya yer yer koltuğu diyorlar arkadaşlar. Böyle içine gömülü bir şekilde diyorsunuz. Evet.
衝撃的なこと言っていい？
何でしょう。
これ多分お好み焼きさ、全部豚乗っとるよ。
はい。
Evet arkadaşlar, olay bu. Bu okonomiyaki denilen şey bu. Hani görebiliyorsunuz, üstünde peynir var. Kore nani takoyaki no hirabettai yatsu. Şimdi takoyaki diye bir şey var. Bu ahtapot içine ahtapot koyduğunuz bir şey var. Böyle yuvarlak. Onun resmini koyarım şuraya. Onun böyle açılmış halini böyle uzatmış olarak düşünebilirsiniz. Bu da o. Evet, olay bu.
そう、箸で。
Hashi nano. Ya ima hashi da ne tashikani evet. Bunu chopstickle yiyoruz arkadaşlar. Unutmayın. Kaşık falan. Yani dame nano.
ううん。
Ha. Gyogi varui. じゃ大丈夫じゃん.
見てるだけ。
Aa, <laughs> bugünkü akşam yemeğim bu benim. Güzelmiş tabii. Evet arkadaşlar, şu an kız arkadaşımı bıraktım. Yemeğimizi de yedik. Akşam yemeğimi de yedim. Ben eve gidiyorum ve bu video burada bitiyor artık. Okonomiyaki olayını çok fazla gösteremediysem ya da ne bileyim daha çok böyle okonomiyakiyi daha çok ya da ne bileyim yapılışını falan göster diyecek olursanız arkadaşlar, yani yapılır o evde falan çok kolay bir şekilde yapılır. O yüzden e, isterseniz aşağıya da yorumlara yazabilirsiniz. Herhangi bir şeyi yorumlara yazabilirsiniz. Ha neyse, evet. Bu video buraya kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Erkekler tuvaleti. Buyurun. Hanımlar belki bilmiyor olabilir. Erkekler tuvaleti böyle bir yer arkadaşlar ve burası bayağı temiz. Neyse, burayı ben keserim. <laughs>